Kanalımıza hoş geldiniz. Bay bay, merhaba. Bugün çocuğumla çok güzel bir oyun oynayacağız. İnternette gördük değil mi bebeğim? Şimdi babanın tıraş köpüğünü alıyoruz. Bak şimdi dur. Oraya da sıkacağım. Buna da sıkacağım. Kaç tane renk var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane boya yapacağız seninle. Ah. Hoppa. Şimdi tıraş köpüğüyle sıktık. Biraz duş jeli sıkacağız. Çünkü videoda öyle yapıyordu. Sıkabilirsek. Ah! <laughs> Dışarı sıktık. Evet, biraz duş jeli. Sanırım bu kolay çıkmasını sağlıyormuş boyanın. Ondan sonra şimdi boyalarımızı açıyoruz. Şimdi renk renk hepsini renk süreceğiz. Tamam mı? Şimdi önce kırmızı rengi süreyim ben. Dur. Resmi burada yapmayacağız. Ben bunu karıştırayım, sonra resmi öbür tarafta yapacağız. Tamam mı? Kırmızı boyadan aldım. Bunu da bir deneyelim nasıl oluyormuş hadi. Dur dur bekle, ben sana vereceğim. Evet. Aa, kırmızı oldu bak. Şimdi bunun köpüğünü şöyle ayıralım. Tamam mı? Burada yapma Ömer. Sen banyoda oynayacaksın. Banyoda bunu duvarlara süreceksin, biliyor musun? Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Bunu da karıştırdık. Ver şimdi mavi renk alalım. Dur. Dışarıda da maç var. Aşağıda evimizin altında kahve olduğu için maç sesleri geliyor sürekli. Dur bebeğim. Hoppa. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Maviyi de karıştırıyoruz. Fıtı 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 fıtı. Bak maviyi sen karıştır. Ben de burayı karıştır, burayı. Burayı karıştır. Şuraya. Şuraya, şuraya. Koy. Ben de yeşil alayım. Zaten bütün fırçalar boyalar hep birbirine girdi. Biraz girdi artık, boş verin. Ben de bunu yeşil yapayım. Yeşil. Uuu, tı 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 tı. Hangi renk kaldı yapmadığımız? Siyahı en son alalım çünkü o bulaşırsa hiçbir şeyden çıkmaz. Bir de kırmızı ve mavi alalım. Şunu da mor yapalım hadi. En son şunu da siyah yapalım. Dur. Sen şunu karıştır. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Morumuz da hazır. Bir kere öpeyim mi? Bir kere öpebilir miyim? Bir kere seni öpebilir miyim? Gel bakayım. Aşk olsun. Şimdi siyahı alıyoruz. Siyahı da buna koyacağım bak. Bak Ömer bak. Şimdi siyah aldım. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Evet. Şimdi şöyle bir de yakından gösterelim. Köpük boyalarımız hazır. Biz banyoya gidiyoruz. Biz boyamaya başladık bile.
Yeşille mi boyuyorsun? Boyamakla özgürsün bebeğim, sınırsız. Suyla çıkıyor çünkü. Evet. Elinle de boyayabilirsin. Evet. Bu duvarı da boyayabilirsin. Güzel mi annem? Kırmızıyla da boyayabilirsin. Kırmızı hangisiydi? Yani izlediğim videoda boyalar çıkıyordu hemen. İnşallah senin de çıkar. Evet, şaheserlerimiz bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Bay bay. Hoş geldin Nurgül. Nurgül hoş geldin. Sen de boya yapacaksın. Sakın oraya git. Şimdi ben de uçağı boyuyorum. Bim bam bim, bim bam bim bim bam bim bom. Bom bim bim, bim bam bim, bim bam bim bim bam bim bom. Sarıya da boyayalım şu önünü. Bak. Oldu. Al. Dur bakalım. Tamam al. Uçağımı koy oraya bebeğim. Al fırçanı da bebeğim. Her yerim benim boya oldu. Her yerim. Her yerim. Her yerim. Hadi bay bay yapalım. Bay bay yapalım mı videoya? Videoyu kapatalım mı? Bak videoyu kapatalım mı? Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.